Hadi burada. Buradan yumruklarını burada. Bak hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Tam dön. Tam dön. Yavaş yap, teknik yap. Dön. Ayağınla beraber at şunu. Hadi dön. Hadi. Hop, ha, hadi. Hop, hadi. Hadi. Hop, hadi. Çok güzel. Hadi. Hadi. Sol sağ. Sol sağ sol. Hadi. Ha, burada. 1, 2, 3. Hadi. Hadi. Hadi.
Pardon.
Dönme. Yavaş yavaş, sakin sakin. Hadi. Hadi. Ha, buradan. Hadi. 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 Uzaktan vur, yaklaşmadan. Yaklaşmadan. Hadi. Buradan vur. Hadi. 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 Ayakta ayakta. Hadi. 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 Bak. Yumruğun bu tarafa kaymasın. Tam bu ortaya vur. Vücudu dönder bakın. Dönsün vücudu. Hop. Dönsün bak. Yine bu tarafa vuruyorsun. Hadi. Hop. Ha şurada. Hadi. Hop. Şurada. Hadi. Hop. Hadi. Hadi. Hop. Hadi. Hadi. Hop. Hadi. Sollar güzel. Hadi. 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 Gel.
Sollar daha iyi geliyor. Ben sola değil ama.
Yani sol yok. Bak şöyle dur, şöyle. Şöyle dur. Bak burada duruyorsun. Burada. Burada dur. Aferin. Az dön. Vücudunu sıkma. Vücudunu sıkma. Az böyle ileriye yat. Hadi. Hadi şurada. Hadi. Şu yavaş yavaş. Hop hadi. Hadi. Hop sol sağ. Hadi. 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 Üçle. Yavaş yavaş. Bir, iki, üç. Hadi. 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 Yavaş yavaş. Hadi. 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 Evet. Hadi. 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 Gel. Yoruldun mu?
Evet.
Dinle.